Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Oynuyoruz kanalından Berke. Bugünkü bölümümüzde sizlerle Clash Royale'de bir tane saldırı yapacağız. Ve klanımı tanıtacağım. Şimdi ücretsiz sandığımın bir tanesini açalım. Zaten onlardan bir şey gelmiyor. Destemi göstereyim. Goblin fıçısı, ejder, dev iskelet, öfke, bom, neydi bunun adı? Ha, balon, slasher, ok, prens. Şimdi bir saldırı yapalım. Büyük ihtimalle yenileceğim. Kupam fazla. Hani bana göre fazla. Adamlar da güçlü oluyor. Aa. Abi bu olacak şey miydi? Dördüncü arena dedir ya. Üf. Şimdi yenileceğim. Kupa acayip düşecek. Silahşörümüzü şöyle koyalım. Şöyle bir atak yapacağım. Prenses. Ay prens. Prenses nereden çıktı? Hadi bir kere vur. Adam. Hadi içeri gir. Tamam. Ne vuruyor ya? Hadi kaç. Vuramadım. Şimdi arkadaşlar videoda az konuşursam özür dilerim. Tamam, al sana kuleyi. Tamam.
İyi oyundu ya, dayandık gene de. Bir savaş daha yapalım. Ha, eksi 25 yedik ya. Bir savaş daha yapacağım. Ama gene iyi dayandık ya. Of, 7 level nedir arkadaş? Adam XP kasmış. Ya da düştü bir yüksek arenada. Şu taktiği yapacağım. Şimdi. Hadi bir kere vur oraya. Hadi adam. Tamam. Hadi hayır. Hayır aynen. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam oyalan oyalan. Hop hop patla patla. Tamam. Şimdi ne yapsak? Şu taktiği yapsam mı? Aynen yapayım. 9 olsun. 9 olsun. Hatta 10 olsun. Hadi 10 oldu iksir. Patla patla patla.
Hadi. Tamam, al orayı. Oo, 3 yıldız. Çok iyiydi. Çok iyi bir savaştı. Güzel yendik. Şunun kilidini açmaya başlayalım. Aynı kupa, aynen. Aynı kupa. Arkadaşlar, klanımıza 600 kupa üzeri gelebilir. Lider çoğunlukla değişiyor. Bizim sınıfımızda kurduğu bir klan ama daha değişik insanlar da var. Sınıf içi lider değişiyor. Arkadaşlar, neredeyse herkes yardımcı lider. Bazıları şunları da yükselteceğim. Şimdi üşendim. Klanımıza gelmenizi isterim. Memnun bulduysanız, iyi bulduysanız gelebilirsiniz. Ne istesem. Enderlerden bunun yükseltmesi var zaten. Bundan isteyelim. Oku 8. seviye yapacağım ya. Müthiş ok. Kaç istiyor? Ah, 16. Ben de ya 7 level ok çok süper olurdu. Şimdi ne yapsak, para nasıl kasabiliriz? 2 dakikada. Ne yapsam? Bir dahaki bölüme yaparız. Aynen, bir dahaki bölüm oku 7 level falan yaparız. Başka ne diyebilirim size? Şurada çipet miydi? Hayır, çipet değilmiş. Az önce keşke arkadaşlar şey olsaydı, savaşı kazanabilseydik. 4. arenadaydık. Ben 4. arenada hiç şey yapmayacağım. Burayı bekleyeceğim. Şeyi açacaktım. Para biriktirecektim. Full para kasacaktım bağış yaparak. Şurada elmas biriktirip altın alacaktım. Buradan Pekka ile domuz binicisini alacaktım. Öyle savaş yapmaya başlayacaktım. Bu da bir taktik bana göre arkadaşlar. Arenada durmak istiyorsanız bağışla para kasıp birlik alıp 4. arenada tutunabileceğim mi bakacağız. Arkadaşlar bugün Clash of Clans çektim. Attım onu. Galiba şu attım mı? Atacağım mı? O bölümü çektim. Şimdi Clash Royale çektim. Çektim yani. Bitireceğim birazdan zaten videoyu. Bir dahaki videoda da Boom Beach oynayacağız. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.